Uyumadın mı hiç?
Uyuyamadım. Aramadılar. Alo?
Sana attığım konuma gel. Hemen. Yalnız.
Tamam, çıkıyorum hemen. Çağırıyorlar.
Tamamdır, hazırlanayım hemen.
Tamam, acele et. Sol tarafta köşede gösteriyor, 50 metre ileride.
Şimdi o zaman ben burada duruyorum. Sen şimdi buradan in yürü. Yalnız geldiğini düşünsünler. Ben zaten takipteyim.
Tamam. Başkaları da gelecek ama değil mi?
Gelecek, merak etme.
Tamam.
Ya yürüsene! Çeksene arabayı. Polis.
Pardon amirim.
Siktir ya.
Kardeşim iyi mi?
Nerede? Nerede bu kız? Kaybettim. Atıf. Atıf başımız belada oğlum. Nisan'ın kardeşini Nimet kaçırmış. Eğer Eşref'i öldürmezsen kızı öldüreceğim diyor. Acil bana destek atman lazım. Çok çok acil. Kaybettim izlerini. Afra'yı bulmam gerekiyor. Bir şekilde Nisan'ın telefonunun sinyaline bak, tamam mı? Bir şey yap, çok acil. Çok acil Atıf. Hadi. Sikeyim ya.
Telefon yok.
Tamam. Afra! Tamam, tamam bak yalvarırım. Yalvarırım bırak kardeşimi.
Hayatta işte. Yaşıyor. Hala. Ara Eşref. Hemen gelsin. Bununla yapacaksın. Şu kum saati var ya. Onu çevirdiğimiz zaman işte o kadar zamanın olacak. Kum taneleri gibi geçecek saniyeler, dakikalar. Bu boşaldığında Eşref hala hayattaysa kardeşin ölecek.
Ya sen deli misin? Ya nasıl yapacağım ben bunu?
Anlattım ya. Nisan biliyor musun bu İzzet abimin hediyesiydi bana.
Ara Eşref'i. Hemen. Buluşun. Onun öldüğünü görmeden benim içim soğumayacak.
Afra! Yapmayın. Afra tamam. Tamam, tamam. Tamam ne olur. Tamam arıyorum, arıyorum. Tamam ne olur, ne olur. Tamam arayacağım. Eşref. Eşref hemen buluşmamız lazım.
Neredesin sen Nisan?
Yalvarırım kurtar beni. Nimet'in adamları peşimde. Ne olursun.
Neredesin?
Parkta. Parktayım. O salıncakta oturduğumuz parktayım. Orada buluşalım yalvarırım.
Tamam geliyorum.
Acele.
Şşt. Bana bak, zaman daralıyor ha. Akıllı ol, sakın bir yanlış yapma.
Nisan. İyi misin?
Hadi be kızım. Yap şunu hadi.
İyi misin Nisan? Bir şey mi oldu? Kardeşine bir şey mi yaptılar?
Kardeşimi öldürecek Eşref. Kadın bizi izliyor şu anda. Kardeşimi bağlamışlar. Eğer seni öldürmezsem onu öldüreceklerini söylediler. Eşref, ben kardeşim olmadan yaşayamam. O benim her şeyim. Eşref, bana bu bıçağı ver. Seni öldürmem için.
Nisan ne yapıyorsun sen?
Fazla zamanımız yok.
Dediğini yap.
Ne?
Dediğini yap. Sapla.
Ne diyorsun Eşref?
Nisan ne diyorsam onu yap. Ne dediyse yap. Bıçağı sapla. Şuraya. Kardeşin için.
Yapamam.
Şuraya bak, gösterdiğim yere.
Yok, yapamam.
Nisan kardeşin için yapmak zorundasın bunu. Hadi. Nisan.
Eşref ya ölürsen?
O benim sorunum. Yap hadi. Nisan kardeşin için bunu yapman lazım. Buraya. Hadi. Nisan hadi. Hadi bir kere de hızlı.
Keşke kimse kimseyi öldürmese.
Keşke.
Ben mesela kimseyi öldüremem.
Büyük konuşma. Sınanırsın. Hadi. Yap hadi Nisan.
Eşref.
Eşref abim bir an için çektiği bütün acıların bittiğini düşündü. Karnına aldığı darbeyle içine yayılan sıcaklık ona huzur vermeye başlamıştı bile. Son kez Nisan'ın gözlerinin içine baktı. Bir an karşısındakinin rüya olduğuna yemin edebilirdi. Ve gerçekten öyleydi.
Git hadi.
İyi misin?
Git hadi. Hadi.
Ölür mü?
Bilmiyorum.
Çık bak. Bana bak kızım. Ölür mü, emin misin?
Ne dediysen yaptım. Kardeşimi geri ver artık bana.
Hele şu Eşref şerefsizi bir ölmesin. Ben kardeşinle seni kendi ellerimle öldürürüm. Beni duydun?
Abla polis geldi.
Alo. Çok acil, çok acil ambulans istiyorum. Polisim ben. Şu anda parkta bir yaralı var. Vaniköy Parkı. Vaniköy Parkı'na acil ambulans istiyorum.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Afra. Abla. Afra. Abla.
Dur.
Afra. Bırak.
Sakin.
Bırak, bırak dokunma bana, bırak, bırak. Bırak dedim. Bırak dokunma.
Sakin ol.
Ben ikna olmadım, daha bekleyeceğiz.
Ne? Ne demek ikna olmadım?
Ya sen düğünde niye o şarkıyı söylemedin ya? Ya bacım sen niye o şarkıyı söylemedin? Bütün bu olup biten her şey senin yüzündenmiş ya.
Sen ciddi misin ya? Bilmiyordum şarkıyı. Ne yapsaydım?
Benim Adem senin yüzünden ölmüş. Sebebi sensin her şeyin.
Bir bırak, bir bırak kardeşimin yanına gideyim.
Abla, abla dur, dur.
Tamam.
Ben şimdi ne yapayım Nisan bacım? Ben kardeşimin ölümüne sebep olan herkes teker teker öldürsem benim içim soğuyacak mı?
Kardeşimi bırak. Yalvarıyorum sana kardeşimi bırak. Eğer birini öldürmek istiyorsan al beni. Beni öldür. Ama onun hiçbir suçu yok. Yalvarırım onu bırak. Sana yalvarıyorum onu bırak. Ne olursun. Eşref.
İyi misin Nisan?
İyiyim.
Oyun oynadın sen ha?
Ben oyun oynamam. Oynatırım.
Beni de mi öldüreceksin? Sık hadi. Sık.
Defol git. Dengim değilsin.
Senin dengin. Dengin ne ulan senin?
Allah'ın belası.
Senin dengin kim?
Allah'ın cezası.
Nisan bırak.
Ne istedi kardeşimden?
Nisan.
Cevap ver.
Nisan. Tamam. Git buradan. Bir daha sakın karşıma çıkayım deme. Bu sana son uyarı. Anladın mı? Defol.
Ya niye bırakıyorsun Eşref? Neden bırakıyorsun?
Karışma.
Sen iyi misin? Acıyor mu canın?
İyiyim.
Çok kanaman var.
O kadar da değil. Bana adam gönder. Bir de temizlik ekibi lazım. Merak edilecek bir şey yok. Gelince anlatacağım.
<laughs> Neden bizim başımıza böyle şeyler geliyor? Neden ya?
Benim hayatım böyle. Alışığım ben.
Senin zaten şu an hayatta olman bile büyük bir şans.
Ben şansa inanmam.
Ama ben inanırım.
Sacit, siz adamları temizlersiniz.
Tamamdır abi, hallediyoruz.
Ne oluyor? Ne yapıyor bunlar? Bir şeyler dönüyor ama. Çıkar kokusu.